Yani toprağa ekersin, dikersin, bir sezon ekmezsin, dikmezsin, nadasa bırakırsın. Nadasa bırakmak ne demek? Toprağın bir önceki üründen, yani senin bir önceki ilişkiden kalan zamanda dinlenmendir. Tekrar yeni ilişkiye, yeni ekime, yeni dikime hazırlanmandır. İlişkilerde kimi zaman nadasa bırakmak lazım gelir kişinin kendisini. 3 günlük, 5 günlük, 10 günlük, 2 aylık yalnızlıkta hiç kimse ölmez. İçindeki küçük ıslak kedi yavrusu ya da küçük kız çocuğu sonuç itibariyle bu yüzden kahırdan kendine bir şey yapmaz, merak etmeyin. Öte yandan bu adam seni sevmeyi beceremediyse ya da sevmeyi hissettiremediyse bu konuda beceriksiz olan sen değilsin, o. Madem adam gibi adam, madem düzgün bir adam, sonuçta senin gibi makul, mantıklı, düzgün genç bir kadını sevebildiğini sana ispatlaması gereken de o. Sen niye sevilmek zorundaymışsın gibi davranıyorsun ki? Sevemiyorsa da sevemiyordur, ne yapalım?